Abi kızım, bu Ronaldo ve Messi'de vallahi akıl yok. Yani sizin kankanız Neymar Junior dururken ne diye başka adamlara gidersiniz be? Gelmeniz gereken adam benim. Nerede lan bu ezikler? Aa, buradalar. Ya yaptığınız işe inanamıyorum kızan ya. İnanamıyorum ya. Şuna bak kardeşim. Resmen sirk olmuş. Abi kızan, siz kafayı mı yediniz? Ne yaparsınız burada? Duyar duymaz geldim. Ew, hoş geldin Neymar Junior. Nasılsın lan azik? Yani şey kanki. Ne yapalım lan? Biz burada kendimize bodyguard seçiyoruz. Masi. Oğlum bunun kasları iyiymiş lan. Bak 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 bak. Oo, sırt kasına falan bak. Masi, bu çocuğu alalım. Çocuğum senin adın ne? Aykut Taş. İyi ya, harbiden taş. Masi, bu çocuğu alalım. Masi, bismillahirrahmanirrahim. Gözlerin Azize uğramış dostum. He, oluyor bazen öyle. Düzeldi şimdi Ronaldo. Ya baba, bu çocuk iyi de arkadaki de fena değil gibi ha. Onu mu alsak? Ew, ben bunu beğendim lan. Bunu kendi korumam olarak almak istiyorum Masi. Baksana, askeri künyesi falan var. Asker herhalde. Abi Ronaldo, Messi. Beni dinler misiniz bir kızan? Sizin yaptığınız resmen çılgınlık. Tamam, Erling sizi dövdürmüş. Tamam, ağzınız yüzünüzü kırdırmış ama ben o saygısızla konuşurum be kızan. Beni dinler yani. Böyle şiddete gerek var mı? Ew! Elbette ki var Neymar Junior. Bizi evine davet etti ve dövdü. Haksız mıyım Messi? Bir dayağı hak ediyor. Evet baba, evet hak ediyor yani. Bizi resmen dövdürdü. Kusura bakma Neymar Junior. Burada senin tarafında olamayacağım. Ronaldo'nun dediği gibi dövdürmemiz lazım onu. Abi kızanlar, ben dövdürmeyin demem ki. Yani hobi olarak yine dövdürün. Lakin bırakın önce ben gidip konuşayım. Sizlerden özür dilemesi için ikna edeyim. Şayet ikna olmazsa kızan ben ağzını yüzünü kırarım. Ha? Sen mi? <laughs> Ronaldo, duydun mu? Neymar Junior Erling ve adamlarını dövecekmiş. Yav, duydun mu Asi? Düşünsene, Neymar Junior sıska gidiyor Erling gibi adamlarını dövüyor. <laughs> Gül lan gül. Abi kızanlar, ben ciddiyim ben. Messi ne yaparsın? Abi ne gülersiniz be? Ben ciddiyim diyorum size. Oğlum ben Erling'i ve korumalarını dövebilirim lan. Ben güçlüyüm. <laughs> İlahi Neymar Junior. <laughs> Hiç güleceğim yoktu baba. Oğlum sen kim? Erling'i ve korumalarını dövmek kim? Lan Ronaldo ile Messi, ben senden kaslıyız. Dayak yedik oğlum ikimiz. Resmen bizim ağzımızı yüzümüzü kırdılar. Sen mi döveceğim baba? Evet ulan, evet ben döveceğim. Önce ikna etmeye çalışacağım. İkna etmese döveceğim. Allah Allah. Ben sıska değilim lan. Acayip güçlüyüm değil mi Ronaldo? <laughs> <laughs> Ulan Neymar Junior. Güçlüsün tabii, güçlüsün. Ama neyi de biliyor musun? Kavanoz kapağı açmakta. <laughs> Messi düşünsene. Erling bunun ağzını yüzünü kırıyor. Aksini düşünmek ne mümkün baba. Ağzını yüzünü kırar zaten. <laughs> Neymar abisi, Ferrari'ne bin, evine git. Bu iş senin için fazla ağır. Biz buradan profesyonel bodycileri tutacağız koruma olarak. Onlar gidip dövecekler. Merak etme. Önce onu pişman edeceğiz. Olmazsa dövdüreceğiz. Ama bu işte sen olmayacaksın baba. Sen zayıfsın. Vücutsuzsun, kassızsın. Anladın? Yeah, aynen oğlum. Yani senin vücudun bile yok. Neymar Junior. Sen dayak yersin dostum. Biz burada prolarla çalışıyoruz. Aziklerle değil. Eziklerle mi? Ulan, ulan kızan. Ulan sizin ağzınızı yüzünüzü kırarım da. Ulan bu herifler acayip kaslı be. Haklılar. Ben birazcık sıska kaldım kızan. Yok şöyle vücudumu geliştirebileceğim, öküz gibi olabileceğim bir spor salonu. Aman Allah'ım. Fırsat ayağıma geldi kızan. Neyse dostum, Neymar Junior sanırım gezmeye çıkacak. Biz adam seçmeye devam edelim. Oğlum sen bayağı sağlammışsın ha Aykut. Ben seni beğendim. Sen bu Erling'i dövebilir misin? 42'ye katlarım efendim. Ben 9 yıllık profesyonel bodyciyim. Bu vücudu yapmak her baba yiğidin harcı değil. Ya kesinlikle öyle. Neymar'ın yapamayacağı kesin. <laughs> Ben seni tuttum oğlum. Demek ben sizin aracınız olmak ve yanınızda gelmek için yeteri kadar kaslı değilim ha Ronaldo ve Messi. Demek beni zayıf ve sıska bulursunuz ha. Pekala. O zaman Neymar babanız gidip burada bir kas geliştirsin de siz görün. Hey selam sıska yoviye. Kas mı geliştireceksin? Evet, kas geliştireceğim. Sen bana nasıl sıska dersin be? Sen önce kendi kaslarına... Oo, ne kadar da kaslısın kızan. Ne kadar da çıkarttın bu kasları? Bir saatte çıkarttım yoviye. Sen de çıkartmak istersen sana gizli ilacımı verebilirim. Bu ilacı kullandıktan sonra 15-20 dakika içerisinde gözle görülür farka sahip olursun. Bir saat çalışırsan benim gibi olursun, aygır olursun. Abi sen ciddi misin kızan? Ben o zaman 10 saat çalışırım, buradaki herkesi döverim. Neymiş lan bu ilaç? Ne kadar istersin? Şişesi 10.000 dolar yoviye. Aşağısı yok, pazarlık yok, nakit. Cash on the table. 10.000 dolar mı? Para bile değil kızan. Sen bana oradan 10 kutu ver. 10.000 dolar benim külot masrafım.
Demek ben sizin için yeteri kadar kaslı değilim ha kızan. Bugün bu spor salonunda abanayım da gör. Cristiano ve Messi. Sizi var ya rezil edeceğim, rezil. Neymar babanıza abi diyeceksiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ronaldo, Messi, Neymar, bilimum futbolcuların <laughs> maceralarına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yılbaşında aldığımız karışık kuru yemişler gibi bir bölümle karşınızdayım. Bütün futbolculardan var. Arkadaşlar bugün Neymar gördüğünüz gibi sahile geldi. Çünkü Ronaldo ve Messi'nin karıştırdığı işleri öğrendi. Ronaldo ve Messi Erling Haaland'ı dövdürebilmek için parayla adam tutmaya karar vermiş. Neymar araya girdi. Ben konuşur aranızı yaparım. Olmadı en kötü Erling'i döverim dedi. Lakin onunla dalga geçtiler. Zayıfsın dediler. Sıskasın dediler. Neymar da durur mu? Yapıştırmış cevabı. Hoca kazanın <laughs> Ne diyorum lan ben? Pardon, o Nasrettin Hoca'ydı. Arkadaşlar bugün Neymar bu lafların intikamını almak için spor salonunda vücut geliştirecek. Bakalım Neymar kas geliştirdikten sonra nasıl olacak? Hadi izleyip görelim. Ama o kazanın doğurma hikayesi gerçekten var. Hani Nasrettin Hoca'ya şuradan ulaşabilirsiniz. <laughs> Hadi geçelim arkadaşlar. Pekala Neymar Junior. Bunlara gününü gösterme zamanı kızan. Sen buradaki bütün kerizlerden daha kaslı olacaksın. Çünkü yanında ilacım var. Bakalım barımız ne durumda? Biraz zayıf kızan. Ama ben bunlardan daha hızlı kas geliştireceğim. Çünkü takviyeyi aldım Mr. Gözlüklü'den. Hadi bakalım kızan. Hapımızı yutma vakti. Birazdan hepinizi geçeceğim oğlum. Hepinizi. Öyle pis ağırlık kaldıracağım ki resmen uçacağım kızan. Oo, aktif oldu. Kendimi daha güçlü hissederim kızan. Sen az önce bana hapı satan kızan değil misin? Hayır, o benim kuzenim Yovi. Ha, öyle mi? Pardon kızan. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Müsaadenizle ben de başlayacağım. Neymar babanız spor yapacak kızan. Hadi bakalım. Demek sıska ha? Demek zayıf. Ronaldo ve Messi. Size şimdi gününüzü göstereceğim. Öyle kas geliştireceğim, öyle kas geliştireceğim ki Ronaldo diyecek ki Neymar abi, Neymar abi, lütfen yanımda gel abi. Ben sensiz Erling'in karşısına çıkamam, ben bir eziyim abi diyecek. Ben de diyeceğim ki Ronaldo merak etme abisinin gülü. Seni koruyacağım kızan. Abartmıyor mu bro? Abi yok be kızan. Niye abartması? Az bile söylerim. O Ronaldo eziğine gününü göstereceğim. Yalnız kızan, bu ilaç neymiş lan böyle? Üf, acayip kas geliştiriyor ha. Öyle, bizim kuzenin ilacı sağlam Yovi. Harbiden sağlam. Acayip pis kas geliştirir kızan. Çok güçlü hissederim kendimi, çok güçlü. Hadi Neymar Junior, olmalısın bir panzer, bir aslan.
Çok güzel kızan, çok güzel. Başka hareketleri yapmanın vakti geldi. Unutmayın kızan, sporda tek hareket kaslarınızı öldürür. O yüzden ne kadar çok hareket, o kadar bereket. Hadi bakalım Neymar Junior. Hadi be kızan. Hadi be kızan. Bas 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 bas. Sabahlara kadar kas. Vücut geliştirdikten sonra havanı Ronaldo ile Messi'ye at. Ay Neymar Junior aşkımsın. Kas mı geliştiriyorsun? Evet kızan, kas geliştiririm. Ne yapalım? Mecbur kaldık. Ronaldo ve Messi beni ezikledi kızan. Ama öyle bir kas yapacağım ki onu 18'e 20'ye katlayacağım. O da diyecek ki harika olmuşsun kızan. Ay kolay gelsin. Kolaysa başına gelsin. Gerçi kolay lan. İlacı aldım ya, acayip domuz gibi hissediyorum. İnşallah bir yan etkisi olmaz. Bilmediğiniz ilaçları asla kullanmayın. Doktor tavsiyesi olmadan kullanmayın. Kesinlikle kullanmayın, asla kullanmayın. Uyarımızı da yaptık kızan. Sonuçta legal uyarı şart biliyorsun yani. Ah! Yeter kızan. Senin elindeki dumbbell'dan gördüm, canım çekti. Biraz da ben ondan yapayım. Bak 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 bak. Bak. Sırt kaslarım açıldı. Görür müsün kızan? Bak bak bak. İlacın etkisi galiba bak. Şu sırta bak, şu sırta. Büyümemiş mi kızan? Bak. Oha, harbiden büyümüş. Ne kadar da kaslanmışsın. Herhalde be kızan, herhalde. Sana derim. Ben acayip kaslanıyorum, acayip. Benim yapımda var. İlaçla alakası yok kızan. Ben sağlam bir çocuğum. Küçükken beden hocam sen büyüyünce atletik bir şeyler olacaksın demişti. Vallahi tutturdu. Futbolcu oldum kızan. Şimdi de aygır olacağım. İyi yavrum ey. Ben de o senin çalıştıklarından çalışmak istiyorum kızan. Beraber çalışalım. Hadi bakalım. Sen ne için kas geliştirirsin? Sevgilim beni cılız buldu abi. Allah Allah, yapma ya. Hiç de cılız bir adam değilsin ha. Öküz gibisin. Aman estağfurullah Neymar abi. Senin yanında ben nasıl öküz olayım? Sen öküzün önde gidenisin. Abi sahi mi dersin be kızan? Harbiden öyleyim değil mi ha? Öküz gibiyim ben de. Bana diyor değil mi lan? Aslansın kızan. Estağfurullah abi. Senin yanında bizim aslanlığımızın esamesi mi okunur abimsin? Abi sevdim ben seni kızan. Sen bayağı komik bir çocuksun ha. Sen ne kadar güzel övüyorsun lan abin öyle. Abimsin Neymar abi. Gel bir yumruğumuzu tokuşturalım. Abi gel be tokuşturalım be kızan. Gel. Anam. Kızan şey oldu. Ben ne oldum lan böyle? Daha vurmadan uçtu herif. Kızanlar ben anlatabilirim bak. Gerçekten çok isteyerek olmadı yani kızan.
Ulan. Ana kaçıyor lan adam. Oğlum kaslı kaslı herifleri korkuttum kızan. Ne oluyor lan bana? Ne oluyor? Acayip güçlendim kızan. Bu ilacın şeyinden midir yoksa gaza gelmemden midir bilmiyorum. İçimde resmen öküzler böğürüyor kızan. Öküzler. Bir an önce kas geliştirmem lazım. Onun da en etkili yolu push up yapmak. Biraz kendime push up yapayım da kas geliştireyim kızan. Abanma vakti. Hadi bakalım Neymar kızan. Hadi. Aban aban aban. Doldur şu barı da görsün Ronaldo ve Messi eziği kızan. Aykırı adam gibi oldum oğlum. Acayip güçlendim. Resmen hissediyorum. Birazdan canavar olacağım. Canavar! Abi kızan. Ben canavar oldum. Oha! Harbiden oha. Kızan. Ben ne oldum lan böyle? Acayip güçlü hissederim kızan. Acayip güçlü. İçimde bitmek tükenmek bilmeyen bir güç var kızan. Bir güç var. E hadi baba ya, seç artık seç. Kabul ediyor musun etmiyor musun adamı baba? Allah Allah, delirteceğim beni ya. Ana, Neymar geliyor lan. Ne olmuş lan Ronaldo buna? Bir dakika Masi, bir dakika, tamam seçeceğim Allah Allah. Neymar mı? Hani lan? Bismillahirrahmanirrahim. Masi! Şşş! Bu Neymar mı lan? Evet baba. Baksana. Neymar. Neymar sen misin? Ne oldu sana? Abi merhaba kızanlar. Evet benim. Neymar babanız. Nasılsınız? Bu işi ben de istiyorum bunlar kadar. Şimdi kabul görür müyüm? Neymar Junior. Ne yaptın oğlum kendine? Mutant mı geçirdin sen? Ne kadar kaslı olmuşsun? Nasıl olur böyle bir şey? Yeteri kadar çalışır ve azmedersin her şey olur kızan. Omuzlarımın genişliğini görür müsün? Adeta köprü oldu köprü. Sen bunu mu seçeceksin benim yerime? Bu kim lan? Sen kimsin lan? Ronaldo siz kaçmayın kızan. Sizinle bir derdim yok. Ha, mutant olmuşsun. Abi kızan yok be. Ne mutantı? Messi benim lan. Oğlum mutant falan değilim. Normal insanım. Allah Allah, ne kaçtılar kızan. Ronaldo. Ah buradasın. Ronaldo. Benim kızan benim. Korkma lan. Neymar Junior. Neymar Junior. Oğlum sen mutant mı oldun? Ne oldun lan? Heriflere resmen tek attın. Oh my god. Ulan sahilin en kaslı herifleri bunlar. Ayrıca çok fena akraba çevreleri var. Ya seni dövmeye gelirlerse? Geldik bile yovi.
Bizim mahallenin çocuklarını döven sen misin Neymar Junior? Telefon aldık. Bizim mahallenin çocuklarını dövmüşsün. Gelin çocuklar. Yav. Sana demiştim Neymar Junior. Sana demiştim. Bunlar psikopat oğlum. Çevreleri var. Ne yaptın sen? Şşş, rahat ol kızan, rahat ol. Sen geç köşede bekle. Ben hallediyorum. Oh my god. Onlar seni halledecekmiş gibi ama. Neymar Junior. Oğlum ben eve gidiyorum. Oh my god. Korkunç olmuşsun sen. Ben seni görmek istemiyorum. Dayak yiyeceksin resmen. Kaç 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 kaç. Ulan Masi arabayı da bırakmış keriz. Oğlum Neymar Junior'a ne oldu lan? Süper adam olmuş resmen. Abi kızan sen niye kaçarsın? Köşeye geç dedim ya. Ulan Ronaldo. Hay Allah seni bildiği gibi yapsın. Lan bunlardan korkulur mu? Bunlar ateş olsa cürümleri kadar yer yakarlar lan kızan. Ana kıza vurduk lan. Aa! Bunlar kim kızan? Sen bunlardan ne korkarsın? Gel lan buraya. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz de Neymar Junior kızana bulaşırsınız ha? O pek güzel. Bu ilacın içine ne koymuşlar be? Öküz gibi oldum resmen. Ben Neymar Junior'ım oğlum. Alayınızı eritirim. Sen yaşıyor musun kızan? He? Gel lan buraya. Sana bir tane şöyle sağlamından yerleştireyim de kendi kendine dayağını ye. Abi ne uçtu be? Oğlum ben harbiden mutant mı oldum lan? Abi kızan bana ne içirdiler? Kendimi acayip güçlü hissederim. Oğlum öküz gibi oldum. İnsan dövmek isterim. Yok mu insan dövülecek insan? Hey merhabalar. Seni dövebilir miyim kızan? <laughs> Kızı yok ettim kızan. Gördünüz mü? Suyun altına girdi. Abi ben çok fena güçlendim. En iyisi eve gideyim kızan ve bunun üstüne uyuyayım. Yoksa polisler gelecek. Kaç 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 kaç. Ulan resmen acayip güçlendim. O kadar hızlı koşarım ki. Resmen bu halimle sahaya çıksam Kur'an çarpsın kazanamayacağım, kupa yok kızan. Ben acayip eğlendim ve yeni vücudum sayesinde acayip adam dövdüm kızan. Neymar babanız bu vücutta kalsın ve kral olsun diyorsanız beğenmeyi, yok be Neymar kızan sen böyle çok güçlü oldun, diğer taraf çok ezik oldu diyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Neymar babanız kaçar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Neymar, Ronaldo ve Messi'nin maceralarında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Bu aynı zamanda kas geliştirme videolarına da yeni bir bölümdü. Gördüğünüz gibi Neymar Jr. spor salonunda hayvan gibi kas geliştirdi. Elbette ki hiç kimsenin yapmaması gereken, asla ama asla doktor tavsiyesi dışında kullanılmaması gereken bazı takviyeler alarak hayvan gibi oldu <laughs> ve Ronaldo ve Messi'ye şov yaptı. Lakin onları kaçırdı. Amacına pek ulaşamasa da Neymar Jr. mutlu oldu. Arkadaşlar bu Neymar Jr. karakteri yeni çıktı.
Kullansam mı kullanmasam mı bilemedim. Bayağı karizmatik göründü gözüme. Siz ne diyorsunuz? Neymar bundan sonra böyle görünsün mü? Yoksa eski görünüme devam edelim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Araçlar. Sıçan için A. Evet. Aldım. Bunu da almama gerek var mı? Kirliler için paspas. Yok, istemiyor daha. Tamam. Hemen buraya geliyor ha. Aha. Sıçan avı vakti. Gel. Gel lan. Oğlum. Sizi bir gün yakalayacağımı söylemiştim. Gel. Gel oğlum gel. Ezel'in intikamı gibi. Resmen intikam alıyorum. Gel lan buraya. Yakaladım. La ben sizi. Lan ben seni. Oğlum. Amcan gitti, abin gitti, kardeşin gitti. Ne yapacaksın lan tek başına burada? Salak. Allah Allah. Git dışarıda bir ne bileyim dişi mişi bir şey bul ya kendine uygun. Allah Allah. Masa sandalye. Saçma sapan hayvansınız abi ya. Şöyle koyalım.